Evet, Marmaris Cennet Adası'ndayız şu an. Marina kısmını geçtik. Birazdan deniz gören kısımlara doğru geleceğiz. Burada bir seyir noktası var. Adaköy diye de geçiyor. Cennet Adası. Burada iki tane mağara var. Baktığın zaman Marmaris'in karşısında kalıyor gibi bu. Marmaris merkezi. Burada fosforlu mağarayı, güneydeki fosforlu mağarayı ve daha önce de Limara mağarasını göreceğiz. İkisi de güzel. Fotoğraflarda güzel görünen yerlerde ama içine girmek farklı olacaktır. Şimdi şurayı döndükten sonra deniz manzaramız başlayacak mı bakalım. Evet. İleriye doğru ilerliyoruz şu anda. Çok dolambaçlı bir yol. Kolay bir yol değil. Bir yandan da navigasyonumuza bakıyoruz. Evet, fazla bir yolumuz da kalmamış aslında gördüğüm kadarıyla. Ara ara deniz ortaya çıkıyor. Zaten o manzara noktası denen yerde büyük ihtimal deniz manzaramız olacaktır diye düşünüyorum. Karşısında da Bedir Adası var. Orayı gören bir yer olması lazım. Seyir terasının. Adaköy seyir terası. Cennet Adası'nda şimdi manzara noktasına doğru ilerleyeceğiz. Burası geldiğimiz yol. Buradan arabayla çıkması çok mümkün değil. O yüzden yayan geldik. İleride de Nimara mağarası var. Şurada da bir marina var ileride. Şimdi şöyle yukarı doğru burada bir küçük çardak var. Manzara noktası diye geçiyor. Karşısında da yakınında Bedir Adası, uzak bölümde de Marmaris'in merkezini göreceğiz. Onun için geldik buraya. Bir de drone çekimlerimizi de yaptık. Evet, şu küçük çardaktan manzaramızı görüyoruz.
Manzara benim bu arada.
Manzara.
Merhabalar.
Merhabalar. İsminiz nedir?
İsmim Ahmet.
İsminiz Ahmet.
Evet. Sizin neydi acaba?
Benim de Ahmet. Adaşız.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Sağ olun.
Evet. Burada teknelerimiz ilerliyor. Şu marinadan ileriden kalkan teknelerimiz. Şu yakında görünen Bedir Adası. Şöyle geniş açıdan güzel bir şekilde görüntüleme şansımız oldu. Uzaklarda görünen de Marmaris'in merkezini görüyoruz. Hatta bir tane de cruise, hatta iki tane de cruise yaklaşmış galiba ama biraz uzakta kaldığı için göremiyor olabiliriz videoda. Şöyle biz adamızı görüntüleyelim, Bedir Adası'nı. Çok da yakınmış kıyıya aslında. Güzel bir manzara sunuyor.